Hayatımız boyunca hep ben göz önünde olduğum için İpek kilo aldı, İpek'in sevgilisi var, İpek kilo verdi, çok zayıf. Yani bu çok zor bir hayat. O yüzden ben nacizane sizlerin önünde söylemek istediğim aslında çok hikaye var ama tek söyleyebileceğim şey, ne yapmak istiyorsanız sevdiğiniz bir şeyi tercih edin. Yani anneniz dedi diye, babanız dedi diye, bu ülke sizden bekliyor diye, sevgiliniz istedi diye, kocanız, karınız her neyse istedi diye bir işi yapmak bence çok akıl kârı değil. Çünkü ben gerçekten sevdiğim bir şeyi yapmayı tercih ettiğim için bir, başarılı oldum. İki, hiç bana yük olmadı. Üç, yük olabilecek bir yoldaydım. Çünkü yalnızdım. Türkiye'de ilktim. O yüzden ben sizlere tek söyleyebileceğim şey, çok sizlerden büyük, yaşça çok büyük değilim ama bu konudaki tecrübemden dolayı ne olur sevdiğiniz bir işi seçin. Çünkü sevdiğiniz hiçbir şey size ileride yük olacak diye düşünmüyorum. Önünüze çıkan engelleri bir şekilde çalışarak, sabrederek, gülerek, kızarak atlatabilirsiniz diye düşünüyorum.